Bilmez miyim hiç? Bütün bu sözler ne der ona? Bu sözler ve bu sözlerin içinde çırpınan uzaklıklar. Dolaşıyorum bir başıma. Ortalıkta kimsecikler yok. Kıyılar da bomboş, kır yolları da. Soluğumu duyuyorum arasına. Bir onu duyuyorum. Duymuyorum belki de, biliyorum yalnızca. Ayaklarımın altında yaban naneleri kekikler, yol kenarında bir kapı, tahta. Peki, kim yitirmiş evini? Ya da hangi itikle yok olmuş o yapı? Kim bilir? Vuruyorum yokuş aşağı, kıyıya. Bir taşın üstüne oturuyorum. Ben oturur oturmaz, çıkıyor kuytularından bütün görünümler. Ve ufak bir oyun oynuyor bana doğa. Alıp alıp götürüyor gözlerimi bıkmadan kısalık uzayan bir çift yılan balığını andıran gözlerimi... güneşin şalkından yuvarlanan çakıllara. Tam o sıra bir vapur yanaşıyor iskeleye, uzun sürecek bir sonbahar taslağı gibi. Denizse yeni sürülmüş bir tarlaya benziyor. Uyanık, diri. Ve işin tuhafı bense alışıyorum gittikçe. Her gün bir parça daha alışıyorum yalnızlığıma. öperiyorum bir ara arkamdaki ayak sesinden. Ve bu yüzden mi bilmem, durup bir süre çevreme bakar gibi yapıyorum. Sürüyle kuş havalanıyor defterlerin içinden. Sürüyle, evet hatırlıyorum birden. Nicedir unutmuşum saymayı bile günleri. Dağılıp gitmişler her biri bir yana. Kuşlar gibi onlarda. Benimse ne gideceğim bir yer, ne de özlediğim bir şey var. Öyleyse neden yazıyorum bu sözleri ona? Bu biraz sevdaya benzeyen, biraz da sevdasızlığa. Böyle gelişi güzel, böyle kırık dökük. Sanki hiç kimselerin kullanmadığı bir gün kalmış bana. Uzun bir cumartesiyi hatırlıyorum. Saat 12. Dalıp gidiyorum, düşünüyorum da. Saat 12. Bir sigara yakıyorum, bir kağıda bir iki dize yazıyorum. Yerini iyi bilen onurlu bir iki sözcük daha. Ama hiç kımıldamıyor akrep de yer kovanda. Yani tam böyle bir şeye benziyor zaman. Yılgın ve çarpıcı renkler içinde pek kımıldamayan. Çıka geliyor sonra. Saat 12. Anlıyorum yaşam elbette uzun biz duyabildikçe sevgiyi yalnızca bunun için uzun. Yani sevgiyle de sevebilir insan, sevdayla da. Örneğin bir sevgiyi yontup onarmak için dövüşmek de sevgidir. Ve benim bildiğim kadarıyla her şeydir bir insan, her şeydir. Yalandır kısalığı yaşamın ve özellikle insan dediğimiz şey inançlı bir insan soyunun parçasıysa. Sonunda baş başa kalıyoruz gene. Baş başa kalıyoruz doğayla ben. İşte az önce yağmur da başladı. Cumartesi günlerde. 10 Temmuz Cumartesi. Bir vapur daha kalkıyor iskeleden. Ve yağmur hızlanıyor biraz. Uzanıp yatsam diyorum otların üstünde çırılçıplak. Tam öyle yapıyorum. Şimdi yağmuru seviyorum şimdi yağmuru seviyorum yağmuru seviyorum yağmuru seviyorum yağmuru seviyorum yağmuru seviyorum, yağmuru seviyorum.